Herkese selamlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte giriş seviyesi bandında alabileceğiniz en iyi IEM kulaklıkları incelemek üzere karşınızdayım. Ve Tangzu markasının görmüş olduğunuz gibi Wan'er 2. nesil bir modeli ve Tripowin markasında Ruta 10 modelini sizlerle birlikte bu videomuzda incelemiş olacağız ve tabii ki de kıyaslamalarını da yapmış olacağız. Yine sizler de bu tarz giriş seviyesi IEM kulaklıklara ulaşmak istiyorsanız da aşağıya bırakmış olduğum linkler üzerinden Linsoul markasının kendi web sitesine gidebilir. Birbirinden fazla IEM kulaklıklar veya ses sistemleri gibi birçok ürünlere de göz atabilirsiniz. Evet, her iki kulaklığımızın öncelikli olarak 10 mm'lik dinamik ses sürücüsü bulunduğunu söyleyebilirim. Tripowin markasına yakından bakacak olursak da diyafram ses malzeme kalitesi sıvı kristal diyafram olarak bizlere sunulurken aynı şekilde Tangzu'da bu tam tersi pet bir diyafram kullanılmış durumda. Tabii ki de malzeme kalitesine bakacak olursak ve fiyat performans anlamında yani şu anda alınabilecek en iyi kulaklıkları sizlerle birlikte bu videomuzda deneyimleyeceğiz. Evet, en iyi diyorum çünkü fiyat bandı olarak her ikisi de 20 dolar civarında satışta ve kullanabileceğiniz her iki modelde gümüş bir kablo ile birlikte bizlere geliyor ki Tangzu modeli hem gümüş ve hem bakır kaplamayla karışık bir alaşım bizlere sunuyor ki tabii ki de yakından bakmış olacağız. Evet, kutu tasarımı anlamında Tangzu markası oldukça iddialı ve tamamen Çin'in görmüş olduğunuz gibi geleneksel tasarımlarını ve bizlere sunmuş olduğu diğer detaylarını yansıtan işlemeler ve motiflerle zaten kendi web sitesinde de belirtiyor. Bir sunumla birlikte bizlere kutu sunmakta. Tangzu Wan'er ikinci neslinin kutu açılımını yapacak olursak da ilk etapta yeni bizlere sunulan bir kartpostal gibi bir görsel kapak resmiyle aynı bir şekilde istemiş olduğunuz gibi değerlendirebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir tasarım ve kutu işçiliğiyle bizlere marka bu ürünü sunuyor. Tabii ki de aynısı ürünler için de geçerli mi? Yine yakından bakmış olacağız. Ama ilk etapta kulaklıklarımızı yine kutusundan çıkartalım. Evet, farklı renk seçeneklerinin bulunduğunu söyleyebilirim. Yine kulaklıklarımız yakından bu şekilde gözüküyor. Tamamen şeffaf ve içerisini görebileceğiniz detaylı bir işçilik ile yine Tangzu Wan'er ikinci nesil böyle bir görüntü. Evet, dışında silikon bir marka kaplaması oldukça güzel ve premium duran kulaklıklar arasında yine sizlere bu kulaklığı gösterebilirim. Ama tabii ki de giriş seviyesi bandında yani çok da fazla özellik beklememek lazım. Çok da fazla yine ses açısından tatmin edilebilecek bir deneyim beklememek lazım. Çünkü yine biliyorsunuz ki 100 dolara da IEM kulaklık bulunuyor. Yine 500 dolara da hatta 1000 dolara kadar IEM kulaklık mümkünken yine incelemiş olduğumuz bu her iki modelinde 20 dolar bandında yine örnek gösterecek olursam da yani şu an için gayet iyi bir tasarım, performans ve sunmuş olduğu görüntü itibariyle gerçekten güzel şeyler vaat edeceğine inanıyorum açıkçası. Hemen bununla yakından bakacak olursak da tabii ki de değiştirilebilir. Şöyle göstereyim. CNC alüminyum bir yine nozul sistemi kulaklıklarımızda bulunuyor ki her iki kulaklığımızda bulunduğunu söyleyebilirim. Yine bu kulaklığımızın dış malzeme kalitesine bakacak olursak da şeffaf bir plastik üzerine işlenmiş görüntüyle bizlere eşlik etmekte. 2 adet aksesuar kutumuz bizlere bu ürünle birlikte eşlik ediyor ki hemen İlk etapta bu kutumuzun içerisinde bizlere sunulan şöyle bir kablomuz. Evet, içerisinden çıkan kablomuza yakından bakacak olursak da sizlere bahsetmiş olduğum gibi gümüş ve yine bakır alaşımlı bir yine kablomuz. Tabii ki de 0.78 mm pin aralığıyla birlikte değiştirilebilir bir yapıya sahip. Yine 3.5 mm'lik jack ve tercih edebileceğiniz gibi 4-4.5 mm'lik gibi seçeneklerde Linsoul markası üzerinden bizlere sunuluyor ki bu tarz farklı giriş aparatlarında tercih edilmesi gerçekten güzel bir detay olmuş. Yine yakından gösterecek olursam oldukça premium hissettiren bir yapıda ve kalitede. Bu kutumuzdan da görmüş olduğunuz gibi farklı renk seçenekleri ve tabii ki de doku anlamında şu an bu elime almış olduğum sarı renk oldukça ince. Yeşil renk yine bunun bir tık daha sert diyebileceğim bir yapıda. Ve siyah da tamamen bombeli bir yapı ile birlikte ise görmüş olduğunuz gibi yine ses olarak etkileyebilecek silikon uçlarımız bizlere bu kulaklıkla birlikte sunuluyor. İncelememin diğer bir konu olan Tripowin Ruta 10'da incelemek üzere yine sizlerle birlikte kutu açılımını yapalım. Yine kutu üzerinde yazdığı gibi 10 mm'lik LCP dinamik ses sürücüsü içerisinde bizlere yer verilmiş durumda. Kutunun devamına bakacak olursak yine frekans aralığımız ve diğer detayları da kutu üzerinden görebiliyoruz. Evet, özellikler burada yer verilmiş. Tabii ki de burada görmüş olduğunuz gibi alaşım olarak da sıvı kristal bir polimer yine içerisinde diyafram ses kalitesi olarak bizlere sunuyor. Evet, kutu ardında bir kutulama daha. Bunu da kaldırdığımız zaman bu kulaklığımızın dış malzeme alaşımı tamamen çinko alaşımla kaplanmış durumda. Yine metalik bir deneyim bizlere bu kulaklık sunacak diye tahmin ediyorum. İlk etapta kulaklığı elime aldığım zaman silikon takılı bir şekilde geliyor ve üzerinde beden numarasını görebiliyorsunuz. Evet, Tangzu'ya göre oldukça ağır. Yani Tangzu sanki o kadar hafif ki yani kalite anlamında yani şu kulaklık daha kaliteli hissettiriyor diyebilirim. Evet, hemen bunu çıkarttığımız zaman yine aynı şekilde alüminyum nozul sistemi bu kulaklığımızın filtre kısmına da bizlere sunuluyor. Tamamen siyah renk, çinko alaşım ve alüminyum alaşımdan bir de nozul sistemimiz bu kulaklıkla birlikte bizlere sunulmakta. 0.78 mm aynı şekilde bu kulaklığımızın bir pin yuvası girişi bulunuyor. Tripowin logosu beyaz renkle daha dikkat çekici bir kısımla bizlere sunulurken tasarım anlamında birbirinden çok farklı bir tasarıma sahip. Evet, görmüş olduğunuz gibi iki kulaklık hemen hemen aynı ses sürücüsüne sahip olsa da ikisi de 10 mm'lik dinamik ses sürücüsüyle bizlere sunuluyor. Ama tabii ki de bu ses sürücüleri farklı diyafram kalitesiyle bizlere eşlik etmekte. Evet, yine bunu kenara alacağım. Diğer kulaklığımı da kenara alacağım. Yine bu ikisini kenara kaydırdık. Ve bir de evet, bu kutumuz biraz daha özensiz gibi geldi bana. Ama yakından bakacak olursak da malzeme kalitesi şu an için iyi gidiyor. Bu kulaklığımızın içerisinden çıkan görmüş olduğunuz gibi silikon uçlarımız da tamamen boyut odaklı ve hepsi birbirinin aynısı diyebileceğim bir kaliteye sahip. Önceki incelemiş olduğumuz Tangzu modeli tamamen farklı.
doku ve görmüş olduğunuz gibi kaplamalarla bizlere sunulurken bu kulaklığımızın da yine bizlere sunmuş olduğu kablosu da bu şekilde tamamen gümüş kaplama olarak yine bizlere sunulmakta.
Bu model.
Öncelikli olarak kalite anlamında tabii ki de Tangzu'nun bizlere sunmuş olduğu malzeme kalitesi gerçekten daha kaliteli ama kulaklık anlamında aynısını diyemeyeceğim. Yani premiumluk anlamında tercih edeceğim noktalardan birisi ise tabii ki de görmüş olduğunuz gibi dış alaşım olacak ve içerisinde bizlere sunmuş olduğu yine diyafram alaşımı bizlere öncelikli olarak eşlik etmekte ki Tangzu modeli burada tamamen görsel ve kutu tasarımı odaklı yanaşırken yine Tripowin markası ise tamamen tam tersi bir stratejiyle birlikte ise sadece ürün odaklı bir satış politikası işliyor diyebilirim. Yani şu anda gördüğüm kadarıyla sizlere yorum yapıyorum. Onun haricinde iki kulaklığa yakından bakacak olursak da evet, Tripowin daha küçük, daha ağır ve kaliteli hissettirme anlamında oldukça 10 üzerinden 7 puan alacakken yani bu model 10 üzerinden 3 veya 4 civarında gerçekten çok zor alabilecek bir kalitede, elime aldığım zaman en azından öyle hissettiriyor diyebilirim. Evet, zaten iki modelimizin bizlere sunmuş olduğu özellikler hemen hemen aynı olurken sadece alaşım farklılıkları yer verilmekte. Evet, dış kaplama olarak plastik ve çinko alaşım. Ekstra olarak da ikisinin 10 mm'lik dinamik ses sürücüsü bulunuyor. Yine bu modelimizin diyafram ses sürücü alaşımı ise yine sıvı kristal polimer üzerinden sunulurken bu modelimizin ise tamamen PET bir diyafram kullanılmış. Ve tabii ki de kullanılan malzeme yapısına bakacak olursak da şu anda tercih edilebilecek fiyat performans anlamında Tripowin daha üst seviye bir model aralarında tercih yapacak olursam. Evet, yine yavaş yavaş videomuzun sizlerle birlikte sonuna gelmek istiyorum. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Bu videomuzda sizlerle birlikte yine uygun fiyatla alabileceğiniz en iyi giriş seviye kulaklıklarına yakından bakmış olduk. Ve sizler de bu tarz kulaklıklara erişmek istiyorsanız da aşağıya bırakmış olduğum linkler üzerinden Linsoul markasının web sitesine gidebilir ve diğer ürünlerine yakından bakabilirsiniz. Diyelim videomuzu burada bitirelim. Kendinize hepinize görüşmek dileğiyle.